Neredesiniz her fırsatta kendini Türk milliyetçiliğinin temsilcisi ilan edenler? Neredesiniz Kudüs'te, Mısır'da yaşananlardan sonra Müslümanlara yapılan kırmızı çizgimiz diyen Adalet ve Kalkınma Partisi yetkilileri? Neredesin Mısır'da Rabia için gözyaşı döken, sonra onu partisinin sloganı yapan, birilerinin ilahi özellikler yüklediği, birilerinin kendisiyle ilgili halifelik rüyası gördüğü, her yerde kendini Müslümanların hamisi olarak gören Sayın Cumhurbaşkanı, neredesiniz? Neredesiniz kendilerini Müslüman olarak gören İslam ülkelerinin yetkilileri? Neredesiniz bağımsızlıklarına kavuştukları için haklı olarak gurur duyduğumuz Türk Cumhuriyetleri? Doğu Türkistan için yirmi iki ülkeden ortak bildiri yayınlandı. Neden içlerinde hiçbir İslam ülkesi yok? Neden içlerinde hiçbir Türk Cumhuriyeti yok? Ve neden içlerinde Türkiye yok? Doğu Türkistanlara tüm kapılarını ve meclis kürsülerini açan İYİ Parti olarak bu tablodan müzdaribiz. Hiç kimse timsah gözyaşları dökmesin ve herkes elini taşın altına koysun. Çağrımız herkesedir. Ben Türk'üm diyenlere Doğu Türkistan'dakiler Türk. Ben Müslümanım diyenlere Doğu Türkistan'dakiler Müslüman. Ben insanım diyenlere Doğu Türkistan'dakiler insan. Bu insanlık ayıbına hep birlikte son vermek dileğiyle genel kurulu saygılarımla selamlıyorum efendim.